Şu anda ülke çapında ister istemez bir belli noktalarda finansal krizler var. Ancak buna rağmen Türkiye'de yenilenebilir enerji sektörü hala savunma sanayi ile beraber at başı koşan sektörlerden birisi. Biz de bu alanda tabii konstrüksiyon sistemleri, solar montaj sistemleri üreten bir firmayız.
Biraz değerlendirebilir misiniz? 2023 özellikle nasıl geçti sizin için?
2023 bizim için başarılarla dolu bir yıl oldu. Mega proje diyebileceğimiz birçok projeye imza attık. Gaziantep'teki projemizden tutun da Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde birçok büyük projeye imza attık. Marka bilinirliğimiz artık ulusal çapta tamamen en üst seviyeye ulaşmış durumda. Bununla beraber 2023'te ihracatın temellerini atmaya başladık. Ve ilk ihracatlarımızı da artık daha doğrusu şöyle, Balkanlar bölgesine zaten ihracatımız vardı ama daha çok Kuzey Avrupa ülkelerine de ihracat için bir zemin hazırlamış olduk. Belçika'ya ilk ihracatımızı gerçekleştirdik. Şimdi SolarRed olarak 2024 yılındaki temel hedeflerimizden birisi İngiltere pazarına girmek. Eylül ayında İngiltere'de Solar Storage Fuarı var Birmingham'da. Ona katılacağız. Katılımcı olarak yer alacağız. Bu fuarla beraber de İngiltere piyasasında yerel bir şirket kurarak SolarRed'i artık kıta Avrupa'sının ötesine taşımış olacağız.
Yeni projeler var mı?
2024 yılında bu lisanslı depolamalı GES'lerin çıkmasıyla beraber ona yönelik ciddi bir altyapı hazırlığı içerisindeyiz. Depolamalılar biliyorsunuz arazi üzerine olacağından dolayı yine çelik konstrüksiyon işi çok ön planda olacak. Bununla ilgili altyapımızı hazırladık. Gayet rekabetçi fiyatlarla ve en önemlisi yine SolarRed'in farklarından biri olan mühendislik farkıyla, tasarımsal farklılıklarla yeni yeni ürünler, yeni yeni sistemler geliştiriyoruz. Ne yapabiliriz de sektörde maliyetleri daha da aşağı çekebiliriz? Ne yapabiliriz de daha farklı tonaj sistemleri geliştirerek yatırımcıya bunu maliyet avantajı sağlayabiliriz diye üzerine epeyce bir kafa yorduk. Bu konuda da başarılı olduk. Bu depolamalarla birlikte hibrit olabilir yine, lisanslı GES'lerde SolarRed farkını yine 2024'te göreceğiz.
Şimdi Gaziantep Üniversitesi'nin kendisine, kendi bünyesinde hizmet vermesi için yapılan bir proje. Ankara'da Konelsis Enerji ve Pragon Solar birlikteliğiyle inşa edildi bu santral. Satın almasını da bizim üzerimizden yaptılar çelik konstrüksiyon ve bağlantı parçalarında. Burada biz dörtlü yatay sistem kullandık. Burada en efektif çözümlerimizden birisi. Bu Gaziantep Araban'da yapıldı bu santral. 23.6 megawatt büyüklüğünde. Bu bölgedeki deprem yükü, kar yükü ve diğer yükleri statik hesaplar için en mantıklı çözüm bu şekilde oluyordu. Biz de bunu burada gerçekleştirmiş olduk. Santralin diğer özelliklerinden bir tanesi de burada ROK temelli bir santral yapıldı. Beton sistemlidir kendisi. Bütün statik projeleri de SolarRed firması tarafından çıktı. Bizim imzamız var altında. Diğer projelere de hızlıca bir söz edebiliriz.
Evet.
Yine bu 2023'te son projelerimizden birisi Yozgat'ta, Yerköy'de bunu gerçekleştirdik. Yine Çorum Uğurludağ'da belediyeye yönelik yapılan, yine Uşak İl Özel İdaresi de bu noktada bizi tercih ettiler. Buradaki birçok köyün elektriğini karşılaması için bu İl Özel İdaresi bir GES yatırımına girişti. Yine hepsi de SolarRed'i tercih ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Adıyaman'da bir proje. Depremde etkilendi mi projeniz?
Şimdi burası 6 Şubat'taki bu malum acı iki deprem geçirdik biliyorsunuz. Her iki depreme de yakalandı burası. Buradaki en önemli durum şu: biz aynı zamanda biliyorsunuz bir statik şirketiyiz, mühendislik şirketiyiz. Aynı zamanda da üretimini yapıyoruz. İkisi beraber. Buradaki bir statikçinin olabilecek en kötü kombinasyonu, istemediği şey nedir? Üzerinde kar varken depreme yakalanmasıdır bir yapının. Burada da 6 Şubat günü de hatırlıyorsanız o zaman bayağı bir Anadolu'da her yerde kar vardı.
Kar vardı ve çok soğuktu.
Evet, evet. Üzerinde yaklaşık 30-40 santimetrelik bir kar kütlesi olmasına rağmen iki depremden de en ufak bir problem yaşanmaksızın santral çıktı. Dolayısıyla teoride sağlamış olduğumuz, görmüş olduğumuz başarıyı gerçekte de test etmiş olduk deprem vasıtasıyla. Biraz acı bir deneyim ama maalesef en azından santralde hiçbir problem yaşamadık ki o bölgede birçok santralde ciddi anlamda mağduriyetler yaşandı.
Biz Türkiye'deki her bölgeye, her lokasyona ayrı farklı masa tipleri oluşturuyoruz. Zaten mühendisliğin en önemli noktası da burada devreye giriyor. Burada ikili dikey sistemimiz var. Burada yine ikili sistem, klasik sistemimiz var. Yine şu görmüş olduğunuz sistemde de dörtlü yatay sistemimiz. Şimdi bir Erzurum gibi kar yağan bölgede farklı sistem tercih etmek durumunda kalıyoruz. Deprem olan bölgelerde de daha farklı sistemler geliştirmek durumunda kalıyoruz. Buradaki en önemli şey şu. Çelik, her yerden çelik alınabilir. Bu elde edilebilir bir şey. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat tasarım, mühendislik burada devreye giriyor. En iyi mühendisliği, en iyi tasarımı oluşturaraktan maliyet avantajını orada biz SolarRed olarak devreye sokuyoruz. Onun için yatırımcılar olsun, EPC şirketleri olsun, arazi yatırımlarında, konstrüksiyon alımlarında mutlaka bizden bir fiyat alsınlar, teklif alsınlar. Kazançlı çıkacaklarını şimdiden garanti edebiliyorum.